Merhaba sevgili dostlar. Hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle tekrardan bir altcoin analizi yapacağız. Bu analiz yapacağımız coin bugün Sandcoin, Sandbox, Sandcoin. Bu videomuzda Sandcoin analizi yapmaya şöyle bir karar verdik sevgili dostlar. Düşündük, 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 düşündük. Sonumuza, aklımıza, aklımıza, aklımıza şöyle bir Sandcoin geldi. Bu videomuzda sizinle Sandcoin'i yorumlayacağız, inceleyeceğiz. Son durumuna bakacağız. Haberlerini hepsini birlikte şöyle bir inceleyeceğiz dostlar. Ee, videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuza like atın sevgili dostlar. Evet. Hemen başlayalım yavaş yavaş videomuza sevgili dostlar şöyle bir. Bakın Sandcoin'de şöyle bir düşen trend var sevgili dostlar. Buradan çizeyim şöyle bir. Bakın Sandcoin şöyle bir düşen var. Trend var. Bakın bu Metaverse coin'de ne olacak? Ne olacak? Ne olacak bu Metaverse coin'in hali sevgili bu an için. Ee, bakalım ne olacak bu Metaverse coin'in hali yani. Ancak yarım dolar elli sent direncinde yukarı yönlü kırabilirse e, burada Sandcoin'de tekrardan beklentim yukarı yönde. E, yükseliyorsa kritik destek otuz beş dolar. Kritik dirençlerde e, kırk sekiz sent seviyelerinin üzerinde Sandcoin yarım dolar elli sent yolda sayısılar şu an için. Kritik destek yarım dolar otuz sent seviyesi üzerinde Sandcoin yarım dolar elli sent yolda. Yani bir direnci kırabilirse diğer direnci kırmak olabilir ve kritik destek özellikle yarım dolar otuz sent sayısılar ve Sandcoin yarım dolar elli sent yolcusu sayısılar. Bakın Sandcoin'in uzun vadeli haftalık grafiğine bakıyoruz. Burada da ben Sandcoin bir önceki hafta seviyesi olan um, um, yedi dolar yedi dolar seviyesini geçirmesini bekliyorum. Ben Sandcoin yedi dolar direnci geçip iki bin yirmi altıda um, otuz beş dolara ulaşabilir Sandcoin. Yani Sandcoin bu arada otuz beş dolar olabilir sayısılar. Sandcoin dikkatini Metaverse coinleri de her an harekete geçebilir sayısılar. Kritik desteklerin aşağısına düşmediği sürece Sandcoin bu arada otuz beş dolar olabilir sayısılar. Bu potansiyel çok yüksek var sayısılar şu an için. Evet şimdi sırada thesandbox Sandcoin haberlerine şöyle bakalım sayısılar.
Şöyle bir bakalım arkadaşlar Sandcoin haberlerine. Sandcoin haberlerine şöyle bir bakıyoruz arkadaşlar. Sandcoin haberlerine bakarsak şöyle bir arkadaşlar. Hmm. Şöyle bir CoinPanic'ten bakalım sevgili dostlar. Şöyle bir bakıyoruz arkadaşlar Sand hakkında haberler. Sand. thesandbox Sand için kritik kilit açılım. Fiyat etkilenecek mi? Popüler Metaverse projesi thesandbox Sand on dört Şubat tarihinde yüz milyon dolarlık token kilit açılımı gerçekleştirecek. Yani kripto para piyasası geçtiğimiz hafta yükseliş yönlü kapatmasının ardından thesandbox Sand harekete koyuldu. Metaverse'e yeşil ışık. Metaverse alanının başlıca kripto paralarından thesandbox Sand yakın zamandaki fiyat hareketleriyle sektöre göz kırptı. Metaverse evren denildiğinde akla gelen ilk projelerden thesandbox'un yazılar. Şöyle. Bitcoin'deki düşüş Metaverse yatırımcısını harekete geçirdi. Bitcoin'deki B T, Bitcoin'deki sert geri çekilme ile birlikte Metaverse borçlarında yeni bir satış dalgası kayıtlara geçti. Gece saatlerinde kırk bin iki yüz elli kadar iğne atan B T C altcoin piyasasını yeniden yerinden oynattı. Pek çok altcoin düşüş yaşadı. Düşüş yaşadı. Şöyle bir oynadıkça para kazandıran en iyi beş Play to Earn coin'i. Play to Earn Türkçe anlamı oyna kazan demektir ve yeni bir video oyun türünü ifade eder. Kullanıcılar Play to Earn oyunlarını oynarken para kazanabilir. Ancak Play to Earn oyunlarından gelir elde edilebilir sayıslar şu. Ama edilebilir sayıslar. Cennetten arsalar, Metaverse arazileri, e, Metaverse furyasında e, ortaya çıkan sanal araziler e, milyonlarca dolarlık hacimlerin ardından sessizliğe büründü. Metaverse kavramı bin dokuz yüz doksan iki yılında Neal Stephenson tarafından yayınlanan Snow Crash kitabı sayıslar. Test Sandbox sayıslar. E, Sandbox nedir? Sandcoin yorum ve geleceği. Sandbox merkeziyetsiz bir sanal oyun dünyasını çalıştıran Ethereum tabanlı bir yazılımdır. Bu yazılım yaratıcıların dünyadaki varlıkların tasarlayabileceği, paylaşabileceği ve satabileceği yazılım. Bunu söylüyor. Ethereum balinaları, Bitcoin ve kripto para piyasaları. Bitcoin ile beraber kripto para piyasası toparlanma belirtileri Göstermeyi başladıkça yeni veriler Ethereum paylarının en çok hangi oyun tokenlerine biriktirmekle ilgilendiğini ortaya koyuyor. Zincir işte coinlerle seyirciler. CoinGecko'da en çok aranan beş altcoin yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi bir. CoinGecko verilerine göre en çok aranan beş token sırasıyla Kanks, Gala, Sand, Time ve U F O coinleri oldu arkadaşlar. Kripto varlık piyasasında e, yaşanan e, volatilite var şu an için arkadaşlar. Bir de şöyle bir bakalım arkadaşlar. İki de var daha arkadaşlar. İki de var daha. Geçtiğimiz hafta Geçtiğimiz hafta on beş Kasım yirmi bir Kasım tüm zamanların en yüksek arkadaşlar. E, CryptoRank verilerinden edinilen bilgilere göre on beş Kasım iki bin yirmi bir, yirmi bir Kasım on beş, on beş Kasım ile yirmi bir Kasım tarihleri arasında tüm zamanların en yüksek sayısı A T H, KuCoin G L'si, Sandbox'tan bir de Digital'den bana gelebilir dediler arkadaşlar şöyle bir. Evet mesela şöyle bir Sandcoin'e CoinMarketCap'ten bakalım arkadaşlar. Sandcoin CoinMarketCap arkadaşlar. Sandcoin ikinci analiz videomuzu bu bizim Sandcoin arkadaşlar. thesandbox Price Sand arkadaşlar. Şu an thesandbox Sandcoin şu an Sandcoin otuz sekiz cent seviyesinde arkadaşlar. Hmm. Piyasa değeri şöyle bakacağız. Sandcoin seksen beş. Bakayım Sandcoin kaçıncı sırada? Sandcoin seksen beşinci sırada arkadaşlar. Şöyle bakarsak. Piyasa değeri sekiz yüz yetmiş beş milyon dolar arkadaşlar. yirmi dört saatlik hacim yetmiş sekiz milyon dolar arkadaşlar. E, hacim ve piyasa değeri yirmi dört saatte sekiz nokta doksan ikilik yükseliş var arkadaşlar. Dolaşımdaki tedarik iki milyar sant sevgili dostlar. E, toplam arz üç milyar sant. Sandcoin'in arzı üç milyar. Um, max tedarik yok. Max, um, max tedarik yok. Um, tamamen seyreltilmiş piyasa değeri bir milyar dolar sayısılar şu an için. Evet, bir de Sandcoin, thesandbox Sandcoin'in Etherscan nokta i o Ethereum bakalım. Um, sonra bir de CoinGecko'dan bakalım arkadaşlar. Sand, Um, Sandbox Sandcoin sesler şöyle bir maksimum toplam arz üç milyar sand, sahipler iki yüz on iki bin kişi, toplam transferler iki milyon dolar, e, fiyat sıfır nokta otuz sekiz A B D doları, zincir içi piyasa değeri e, zincir içi piyasa değeri bir milyar dolar sevgili dostlar. Dolaşan arz piyasa değeri sekiz yüz yetmiş iki sekiz yüz yetmiş altı milyon dolar sevgili dostlar. Token sözleşmesi on sekiz ondalık sayıyla sevgili dostlar. Şöyle bir bakalım. Buna da baktık sevgili dostlar. Şöyle bir erçeme sırada Sandbox Sandcoin'e şöyle bir CoinGecko'dan bakalım sevgili dostlar. Evet, e, Metaverse coinlerine de artık sıra gelmeli yani sevgili dostlar. Bu Metaverse coinlerine sıra ne zaman gelecek acaba sevgili dostlar? Şöyle bir. Thesandbox Sand Price. Hep farklı yerden bakacağız. Thesandbox Sand Price sevgili dostlar. Şöyle bakarsak. Um, Thesandbox otuz Sand Coin otuz sekiz cent seviyelerinde, Sand Coin otuz beş cent seviye, otuz sekiz cent seviyelerinde. Bakın bu Sand Coin'in Bitcoin ile karşılaştırılmış hali. Bitcoin daha yukarıda sevgili dostlar. Ee, bu da e, Ethereum'la karşılaştırılmış. Bu da e, Sandbox Sand Coin Ethereum'la karşılaştırılmış hali sevgili dostlar. Ethereum daha yüksek. Bu oğlum sevgili dostlar. Ethereum Bitcoin'in daha oğlum Ethereum Bitcoin'in performans var olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar şu an için. Um, ve bu da Ethereum, bu da Bitcoin ve Ethereum daha, Ethereum daha yukarıda, Bitcoin daha aşağıda arkadaşlar şu an için. Evet, şöyle bir devam bakalım sevgili dostlar. Kum um, Sand Coin dönüştürücüsü. Bir sand otuz sekiz cent A B D Amerikan doları arkadaşlar şöyle bir. Korumalı alan istatistikleri. Piyasa değeri sekiz yüz yetmiş altı milyon dolar sevgili dostlar. Tamamen seyreltilmiş piyasa değeri bir milyar dolar sevgili dostlar. yirmi dört saatlik ticaret hacmi yetmiş üç milyon dolar sevgili dostlar. Kilitli toplam değer T V L sıfır nokta sıfır sıfır dolar sevgili dostlar. Dolaşımdaki tedarik iki milyar dolar sevgili dostlar. Toplam arz üç milyon, toplam arz üç milyar sand sevgili dostlar. Maksimum arz üç milyar sand sevgili dostlar şu an için şöyle bir bakarsak sevgili dostlar. Bakın Türk lirası ile şöyle bir yapalım sevgili dostlar. Nerede bu? Lira. Nerede bu lira sevgili dostlar? Şöyle bir. Evet, şöyle bir arıyorum sevgili dostlar. Yeni Zelanda doları, Polonya zlotisi, Suudi Arabistan riyali.
Evet, burada Türk lirası arkadaşlar. Bakın bir tane Sandcoin on iki Türk lirası yapıyor arkadaşlar. Bak bir sand on iki lira yapıyor sevgili dostlar. Ama otuz sekiz de sent yapıyor arkadaşlar. Bak biraz önce söyledim. Ee, çok önemliydi arkadaşlar. Evet yani bir sand coin, bir sand coin şu an için on iki lira yapıyor arkadaşlar. Evet, bir sand coin oyununa bakalım şöyle bir arkadaşlar. Sandcoin oyunu ben şunu şeyle Euro ile bir de göstereyim şöyle bir arkadaşlar tekrardan. Nerede bu euro? Euro. Bak bak bakın bir sand coin bir sand coin otuz beş cent, bir sand coin otuz beş cent yapıyor seyirciler. Euro bazıyla. Bir sand coin otuz beş euro yapıyor seyirciler. Bir sand coin otuz beş euro yapıyor sevgili dostlar. Çok yüksek değil mi? Evet, sand coin oyun. Sandcoin oyunu. Oyunu. Bakın bu sandcoin oyunu seyirciler. Bakın beş dakikada kırk beş dolar kazanabiliyorsun seyirciler şöyle bir. Burada böyle var seyirciler şöyle bir. Thesandbox. Bakın seyirciler şöyle bir. Bakın E R C yirmi üç milyar kumun sınırlı sandık oyun oluşturucu bakın. Üçte bir komut oynuyorsa seyirciler şu an için. Bak burada thesandbox seyirciler. Sandbox oyunu, blockchain oyunları oynayabiliyorsun seyirciler böyle. Blockchain oyunları oynayabiliyorsun. Sandbox, coin, Sandcoin ve bir de oynayabiliyorsun. Şuna. Thesandbox bakın. Bu Sandcoin'in animasyonları seyirciler şöyle bir. Dünya şuna basın. Bak buradan avantar yani kesinlikle seçebiliyorsunuz. Bak bu Sandcoin oyun seyirciler bakın. Karakterler var böyle. Sen karakterini seçebiliyorsun. Avantarınızı özdeşleştirin kullanıyor. Sen de seç. Şöyle sen de yapabiliyorsun. Yani bir tane karakter seyirciler bakın burada. Böyle oyunlar var. Metaverse'de sevdiğimiz markalar. Bu Metaverse şeyi. Bak video bu. Bak bu video bu Sandbox Sandcoin hakkında. Böyle oynanıyor Sandbox. Yani karakterler güzel. Belki ben de oynarım bir kere bunu. Çocuklar zaten oyun oynar seyirciler.
Şöyle bir ya ben de düşündüm. Belki babama söylerim, o oynar. Ee, benim babam biliyorsunuz ki Sand bana Sandcoin yatırımcısı seyirciler. Belki o da oynar seyirciler şöyle bir gökkuşağı çıkaran şey var. Bakın burada ülkeniz var. Bak buradan ülke seçebiliyorsun burada Sandcoin'de seyirciler şöyle bir. Sandcoin'de hangi ülke olursa onu o oyunu oynayabiliyorsun seyirciler. Bir metaverse alabiliyorsun. Arazi satın alıyorsun. Bak tank avcısı, uzay savaşı, böyle şeyler var seyirciler şöyle bir. Hmm. Metaverse, Metaverse girin ne basarsanız o da Metaverse şöyle bir giriyorsunuz seyirciler. Ee, evet öyle. Yani Sandcoin oyununu oynamak isteyenler için ee, bu videoyu e, yaptım seyirciler şöyle bir. Ve birlikte Sandcoin analizi de yaptık şöyle bir seyirciler. Sandbox Sandcoin analizi. Şöyle bir yaptık seyirciler. Evet, şöyle bir daha bakalım seyirciler. Ya şu an başka bir şey yok. Bağlı kuruluş, bağlı kuruluş, bağlı kuruluş, em, animal, em, bağlı kuruluş, bağlı, bağlı kuruluş, Animoca Brand seyirciler. Şu an için. Hep başka şeyler var mı Sandcoin? Ne olacak bu metaverse hali? Doğru söylüyorsunuz. Doğru söylüyorsun dostum. Ne olacak bu metaverse'in hali değil mi? Metaverse'in hali çok olumsuz görünüyor. Ya bakalım bu ne zaman olumluya dönecek artık. Ee, bu metaverse'in hali seyirciler şöyle bir. Ee, yani bakalım ne olacak. Bakın metaverse coin'lere e, falan için. Bakın Sandcoin'de ne görüyorsunuz? Düşüş görüyoruz. Bakın bu hedefimin otuz beş dolar olduğunu söyledik. Seyirciler. Bakın Sandcoin'e. Bakın Sandcoin burada düştü. Avax mı? Ay, o dediğimi unutun. Ee, bir daha söyleyeceğim. Çünkü Avax, Avax coin'e bakmışım Sandcoin yerine. Hmm. Yani işte Sandbox Sandcoin otuz sekiz cent seviyelerinde seyirciler. Bakın şöyle bir. Bu trend direncinde yukarı yönlü kalırsa Sandcoin yeşillik olur seyirciler. Sandcoin yeşillik olur. Kırdı bile. Kırdı bile. Çoktan kırdı seyirciler. Çoktan kırdı bile seyirciler Sandcoin bu direncini. Bu trend direncinin üzerinde kalmaya devam etmesi önemli bir tek artık seyirciler.
Artık aşağısı dur. Artık zaten trend aşağısı nasıl olsun? Sıfırlanmaz herhalde Sandcoin. O zaman yani ben, benim Sandcoin'de hala ümidim var seyirciler. Bunu söyledim. Sand, benim Sandcoin'de hala ümidim var. Yani bence Metaverse coinlerine de her an sıra gelebilir. Dikkat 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 seyirciler şöyle bir. Hakikaten. Um, um, dokuz yüz doksan dokuz kentrilyon tane dikkat işareti. Hepsi em, şu sarı em, dikkat işareti, şu em, şeylerde olan, <laughs> şu yollarda olan seyirciler. <coughs> Sarı dikkat işareti. Bak şu üçgen dikkat işareti var ya, üçgen şeklinde dikkat işareti, üçgen şeklinde dikkat işareti, üçgen şeklinde dikkat işareti. Em, arka planında içinde sarılık var. Bir de orada siyah bir dikkat işareti var seyirciler. O em, şeyleri diyorum. O şeyleri diyorum seyirciler. Evet arkadaşlar, bize bu yayını bitiriyoruz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz böyle güzel bir yayında bizi e, birlikte izlediğiniz için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yayını bitiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hoşçakalın, hoşçakalın. Allah'a ısmarladık.